Arkadaşlar biz bırakıyoruz artık. Ekipçe Arda, Eray, ben, herkes. Sosyal medyaya ara verme kararı aldık. Tanışma sitelerinden. <laughs> Ölüyordum. Nickname'lerimizi zengin bayanlar eklesin yapacağız. Böyle oynamak istemiyoruz biz artık ama hani girdik mi de çıkamıyoruz, anladın mı? İğrenç, illet bir oyun.
Her şey var ama vazgeçmiyor. Hep her gün burada. Şu keyfi hiçbir yerden alamıyorum.
Hani bizi bundan uzaklaştıracak. Sürekli böyle hadi bir Maldivler'deyiz, bir Dubai'deyiz, bir şuradayız, bir buradayız. Dışarıdayız sürekli. Yani bu oyunu oynamaya vakit bırakmayacak İnsanları bulacağız ve piyasadan çekileceğiz ya.
How you doing, buddy?
Yok artık, yeter. LoL oynamak istemiyoruz. Bir uyandım, tamam mı? Sabah altıda geldim Discord'a. Arda Yorick oynuyor. Oğlum dedim, manyak mısın?
Hard work?
Ben dokuz buçukta gittim yatmaya.
Not today.
Arda yine Yorick oynuyordu. beş buçukta altıda Discord'a geliyorum. Arda yine Yorick oynuyor abi.
Gawk at
Hani çocuk tüm gece Yorick oynamış. Bana maç geçmişini gösteriyor. Abi diyor, Yorick oynuyorum ben diyor. Yani bu, bu çocuk yirmi yaşında ya. Bu çocuk
Angelo's field guide.
saat ondan sabah altıya kadar Yorick oynamamalı abi. Anladın mı yani? Kardeşim bu çocuk benim ya. Bu çocuk benim kardeşim ha. Ben sabah yedide solo queue girip maç taşımamalıyım ya.
No plan survives first contact with me.
Yanlış kariyer yönetimi yaptık biz. Kariyeri çok yanlış yönettik. Anladın mı? Lol tamam, yayıncılık, hadi genciz kanka, eğlendik. O çok güzel.
I rarely know what I'm looking for, but I always find
Tamam, çok güzel vakit de geçirdik. yüz yirmi bin insan YouTube'da abone olmuş. dört ay içinde on bin insan Kick'e gelmiş. Çok güzel, çok teşekkür ederiz. Nereye kadar abi? Nereye kadar?
Oh, a plan. Yeah.
Yani ben orada çok şüphelendim ve çok üzüldüm. Şu an bu videoyu da o editliyor zaten. Oğlum neden altı saat Yorick oynadın?
Anlayamazsınız.
Ne yaşadın sen altı saat Yorick oynayacak kadar? Yani bu oyunu bu kadar sevmemek lazım yani.
Unspoken law in archaeology. Finders
Hop, uzakta yerim daha iyi. İğrenç oynadınız bu arada. Rakip takım, haberiniz olsun.
Ancient magic.
Base atalım.
If anyone asks, I didn't see any of these priceless artifacts for sale.
Gözyaşını alıp geliyoruz. Dayan oğlum sen de. Tamam, biz artık hani birden Discord, sosyal medya, Instagram her şeyi kapatalım artık. Bizim tayfa. Ha, Eray belki halinden memnundur. Ama ben Arda'yı zorla kapattıracağım.
Aslında hiç de fena değilmiş ha.
Çünkü bir abisi olarak müdahale etmem lazım yani. altı saat, hani akşam dokuzdan sabah altıya kadar
Tell me the odds. I dare you.
Yorick oynamak çok mantıklı bir şey değil. Bu çocuk sıkıntıda. Bu çocuk sıkıntıda. Abisi olarak onu yalnız bırakmayacağım. Yani sadece iyi günde beraber değiliz. Arda ile beşinci yılımız. Maşallah. onuncu yılları da görelim. Çok severim kendisini. Ama yani ben, ben mesajı aldım artık yani. Abi bir şeyler yapmalısın. Bak kardeşin zor durumda mesajını ben aldım. Ve gerekli tüm çalışmaları da son hızla başlatacağım.
Still not miss.
Benim güzel kardeşim ya. LoL de oynamıyor. Yorick oynuyor ya. Yorick oynuyor. K D A'ları bir gösteriyor sıfır altı, sıfır yedi. Gülüyor bir de abi diyor. Kazanmış. Tamam mı? Kuleleri yarmış. Çok eğlendim falan diyor. Oğlum sıfır altı gidip eğlenemezsin. Beraber maç girdik. Yine bir andaki maç geçirdi. sıfır altı gitti kral. Ama tüm takım kötüydü. İyi de öldük de heal'ı benden atsam daha iyi olur. Güzel. Bir de kostüm almış bir tane pembe Yorick. Kedi çıkıyor altından. Adını bilmiyorum onun. Onunla oynuyor. Bak bak ne güzel diyor. Oğlum bu gece benim için inanılmaz bir şeydi. Heyecanlı heyecanlı gösteriyor. Bak diyor abi diyor ne kadar güzel kostüm diyor. Yat aşağı. Miyavrik he? Miyavrik çok yaşa. Hayır onu nereden buldun? Bari normal Yorick'le oyna. Ha, onu nereden buldun yani? Neyse arkadaşlar sizlere bir dertleşeyim dedim be chatim. Heh, bir dertleşeyim dedim yani. İnsan işte benim mesela kardeşim yok. Bu Arda benim kardeşim ama yani.
Oradan oynuyor. Kalpten oynuyor.
Buradan oynuyor. Bitti, anladın mı benim?
Aynen.
İnsan öyle görünce dayanamıyor yani bir. Abi olarak bir şey yapmam gerekiyor gibi hissediyor yani. Benim konu bu. Ben kapatacağım bilgisayarı tam dokuz buçuk falan işte. Arda Yorick oynuyor. Geliyorum uyanıyorum. Abi tıkla diyor, tıklıyorum, Yorick oynuyor. Bu çocuk Swain O T P. Ekiple oyunda destek oynuyor. Boş zamanlarında da jungle'da böyle talon malon oynamayı sever. Assassin oynamayı sever. Hani bu çocuk artık tedavinin başlaması gereken zamana gitmiş. Hani son çare artık Yorick. A D C de oynadı zamanında. Benden çok gaza gelirdi o. Sivir oynardı, Kai'Sa oynardı. Niye ölmüş gibi konuşuyorsak çocuk için. Arda çok iyi çocuktu.
An enemy has been slain.
Lux'ı kestik.
An ally has been slain.
<gasps> Panik. Çok iyi oynardı. Onu çok severdik.
The whole world's gone crazy.
Reddediyorum değil mi? Kardeşlikten reddediyorum. Bu adam Yorick oynamaya başladı.
An ally has been slain.
That was a warning shot.
He, koç gelmiş oyununa. Evet, o, onu, o maç ben vardım oğlum.
Nice shot, mate. High five.
O maç ben vardım. Koç geldi. Koç şöyle oynuyor falan diyordu. Bir tane koç gelmiş. Bilmem ne liginden bir tane takımın koçu. Jarvan oynuyordu hatta. Oo, oo.
Blast them, Gauntlet.
Oğlum sizin hepinizin canı bir ki.
I'm always open to new ideas.
Lan bırak be.
An enemy has been slain.
Aurora! Bravo. Bizdenmiş. Hep karşıdan oluyor bu çar. O yüzden ultiyi görünce bir çok korktum, sonra çok sevindim. Kısa süreli bir sessizlik oldu. Duydunuz mu? İşte o Aurora ultisini. Aman aman! Script misin be? Büyüyü de alamadım büyüyü.
We're made for each other.
Bizimkiler geliyor. Paket oldun Lux.
Killing spree.
Yat aşağıya doğru oğluşum Lux. Biz niye bunu oynamıyoruz?
Ricochet off a cricket or something.
Bu da mı?
An ally has been slain.
Kill mi aldı bir de ölmeden? Oğlum siz salak mısınız?
An enemy has been slain.
Takım dostum siz arıyor. Are you dumb bro? Evelynn geldiğini fark edersin Aurora inşallah.
Too much.
Fark edemedim dedi Aurora. Shen ben de geliyorum. Onlar da beni fark edemedi dedi. Ne oluyor?
An ally has been slain.
Huy. Benim tepkiye bak.
Rampage.
Tepkiye bak. Vuy nasıl tepki?
Killing spree.
Güzel. üç sıfır. üç sıfır olduk. Allah'ım tepki vermeyi bile unuttum. Bu oyun bana da iyi gelmiyor ya. Senin barrier gitti dostum. Benim de mi gidiyor? Yat aşağı bro.
Rampage.
Aa, beyazlar yine yıkanmadı. İzle. Oğlum olsa çok havalı olurdu.
Know your environment.
Hepiniz delirirdiniz.
My environment is muddy and probably polluted.
Ben de dahil bu arada. Çok havalı olurdu ya. Ulan artı bin aura olurdu. Olmadı.
Your turret has been destroyed.
Sağlık olsun. Ne yapalım?
An ally has been slain.
Artık sen dede oldun Adro. Arkadaşlar ben yirmi dört yaşındayım.
Your team has destroyed a turret.
Chat kaç yaşındasınız lan?
But I have been known to fire a warning.
Kaç yaşındasınız dedeme de? Elijah burası. Hah! Bilsem geriye atmaz ileri atardım be aslan parçası. Kaç yaşındasınız lan siz chat? Ha? Sesin de şey gibi çıkıyor. Kutsal damacana Altan gibi çıkıyor anasını satayım.
For show. Talent's on me.
Hastayız. Beni ben işten beri satmış abi falan diye böyle. Abi zaten moralim bozuk üstüne gelme. Heh, yirmi bir, yirmi dört. Ne dede? Deden kaç yaşında deden?
I'm at my best when the world's on the brink of annihilation.
Kaç yaşında deden? bin yüz.
Once it's a ruin, I can legally loot it.
Shen bunu keser ha. Shen bizim manyak iyi oynuyor. yirmi altı kanka çok kötü buralar gelme. Hocam elimizde mi sanki? Sen isteye isteye mi gittin yirmi altı oldun? Olacağız abi. Olacağız.
No plan survives first contact with me.
Ölüm var chat. Alo. Ölüm var.
Marvel at that!
Anladın mı? Bu yayını izleyen herkes ölecek.
An ally has been slain.
Lux da mesela ölecek. <gasps> O şimdi ölmedi. Az sonra ölecek o. Bunu kabul edin artık. Bunu hayatın bir parçası, vazgeçilmez bir şey yapın.
I always know a shortcut.
Ya Varus. Sen de ne sinir bozucu bir adamsın birader ya.
Your turret has been destroyed.
Aa, öpüyor.
Yeah, I totally have.
Aşağıda olduğunu bilmişiz. Oha. Ah! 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 Oha artık. Shen Baba ultiyi çakmadı bu sefer bize. Ya hayvan herif. Bu nedir Lux? Bak bak kim burada. Hop!
Skill
Aa!
Flirty fighting.
Yat aşağı Lux. Devam edelim.
Your turret has been destroyed.
Like çalısı vardı. Hocam like çalısını iki bin yirmi dörtteyiz. Allah aşkına yalandan bir şey dedim, çok hoşunuza gitti.
True explorers follow the compass
Sonra birkaç video yaptım, sonra saldım. Like çalısı nedir ya? <laughs> Abi siz like atın diye neden çalıya girmeme gerek var acaba? Değil mi Evelynn? Aha bak kim var burada ya? Alo. Shen seni seviyorum ya. Ama olsun yani hani bunları da sevmek isterdim yani. Gerizekalılar uyumasaydı bunları da sevmek isterdim. Aurora ne vuruyor bu arada? Bariyerim geldi de basmamıştım ya ölmem diye. Ölüyormuşsunuz arkadaşlar. Siz bariyerinizi basın. Geldi mi basacaksın abicim. Yani niye risk alıyorsun ki? Anladın mı? Basacaksın, keyfine bakacaksın. <laughs> Ulan ya. Oysa herkes öldürür sevdiğini. Ben Lux'ı sevmiyorum. Öl Lux.
And Ezreal is victorious!
Acil gidiş. Evelynn geliyor. <gasps> Ulan Evelynn ya. Senden nefret ediyorum ya. Nefret ediyorum yani.
Blast them, Gauntlet!
üç dakikası lazımmış Aurora'ya. üç dakika.
If I don't know the rules, then how
Sonra adam gidiyor galiba. Ha bize Senna vardı. Ne yapıyor ki? Bayağıdır görüşmüyoruz. Bu ille bak. Helya bombardıman topu.
No way to predict the twists and turns ahead.
Eray'ın rüyalar.
That's why I wing it.
Önce farmları alayım da dayı. Varus zaten hep keseriz. Anladın mı? Farmlar ölüyor ama farmlar öyle değil.
Clear a path.
Şunu da alaydık. Oo, satış başladı. Oyunu tam olarak burada satıyoruz arkadaşlar. Hepimiz pite gömüldük bir de. Evelynn kim bilir nereden gelecek.
Enemy has been slain.
Şimdi birden onlar satmış maça. Oh. Ah. Ah.
Environment. My environment
Aurora maçı aldı bu arada çocuk.
Gauntlet.
Acelem var deyip maç taşıyan sapık Aurora.
Triple kill.
Ne oldu oğlum? Sakin olun ya. Ulti atacağım ben oraya, sen boş ver.
Obstacle, meet gauntlet.
Tamam. Evelynn doğar, bizi gelir keser abi. Biz Drake'e vuralım. Güzel smite. Anasılamış, bitti mi? İyi günler. Benim bir item vardı da. Bitmedi mi daha?
This is really worth ten times the asking price.
Your team has destroyed a turret.
Yapacak bir şey yok. Kiting. Aa! Ben niye sesini çıkarttım ki istemsiz?
Legendary.
Bak harbi diyorum, istemsiz oluyor hepsi. Ben bu oyuna cidden ara vermeliyim. Bir iki hafta falan girmemeliyim.
Now I'm here. Gauntlet.
Çok oynadım. Sezon sıfırlandı, cart curt, e-sporcular geldi muhabbeti için. Normalden çok LoL oynadım.
Impossible comebacks are sort of my specialty.
Onun şeyi bu.
Team has destroyed a turret.
Everyone see that? No? Damn! Now I gotta go and do it again!
Hmm, Evelynn bize geliyor. Mal Evelynn, hiçbir şey bulamayacaksın geldiğinde. Şunun tünelci item'ını almayacağım.
You can send the bill to my uncle's museum.
Uzun kılıcını aldım ama almayacağım onu. Ne yollayalım takımımıza. Oradan yavaştan katılalım arkadaşlara. Hiç sevemedim ya item'ı, niye bilmiyorum.
Another day, another bullseye.
Legendary. An enemy has been slain.
Hop.
Nami. Öldü.
An enemy has been slain. Your team has destroyed an inhibitor.
Aldı tek başına bak. Biz bu oyunda yaptık?
Your team has destroyed a turret.
Ölmedik sadece. Ölme kazan.
Enemy has been slain.
Mobilat kampanya adı gibi oldu o da.
Team has destroyed a turret.
Hep bir şey yap kazan oluyor ya. Ölme kazan.
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret.
Garip bir maçta. Ben aldığım galibiyete bakarım. Bol sohbet muhabbette. Her like Arda'yı LoL'den daha hızlı kurtarmam için bir motivasyon kaynağı.